Warrior Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün sizlerle arkadaşlar oyun oynamıyoruz. Bugün sizlerle duyuru videosu yapacağım. Ne duyurusu arkadaşlar, bayağıdır kanalıma video gelmiyordu. Bunun nedeni gelmiyordu derken şimdi de biraz gelmeyecek. Belki de yarın falan gelir, bilemem. Kanalımda problem oluştu arkadaşlar. Ne problemi? Kanalımda derken bilgisayarımda problem oluştu. Ne problemi? Video render programım biraz ne bileyim sapıttı ya da benim bilgisayar sapıttı. İkisinden birisi arkadaşlar, büyük ihtimalle benim bilgisayarım sapıttı. Uzun videolar, yani mesela 30 dakikalık veya 25 dakikalık videolar artık renderlanmamaya başladı. O yüzden artık kanala video atamıyorum. Yalnız 1-2 dakikalık veya daha kısa videolar atabilirim ki bunları da güzel olmaz diye düşünüyorum. Kapıyı şöyle kapatayım ben. Güzel olmaz diye düşünüyorum. O yüzden bu duyuruyu yaptım ki eğer kanalımızda yani videolar bekleyenler varsa veya neden videom gelmediğini bilmek isteyenler varsa nedeni buydu arkadaşlar. Video render programım. Videoyu direkt atabilir miyim? Yani renderlamadan. Mikrofonumda cızırtılar oluyor arkadaşlar. Cızırtılar oluyor. Yani müziği o yüzden koyuyorum arkaya ve o müzik de cızırtının sesini biraz bastırıyor. Çok belli olmuyor cızırtı. O yüzden müzik kullanıyordum. Yani şimdi bakacağız, yani bir şeyler yapmaya çalışacağız. Eskisi gibi derken bu son aralar hiçbir video atamadım. Yani çok düzensiz oldu şeyler. Bunu düzeltmeye çalışacağım arkadaşlar. Yaz tatilinde de günde 2 video atacağım. <sighs> Yaz tatili bir gelsin de bize rahatlayalım. <laughs> Okullar falan insanları bayağı geriyor. <clears throat> Yani çok da konuşmaya gerek yok. Hemen videomuzu bitirelim ki sonra bunu da sonra YouTube'a atarken problem olmasın. O zaman arkadaşlar bir yani ve ilk duyuru videomuzun sonuna gelmekte bulunmaktayız. Eğer videolarımı beğeniyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın ve kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay, sizleri seviyorum.